Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar, kıymetli ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz, Ankara Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekilimiz, belediye meclis üyeleri, muhtarlarımız, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli katılımcıları, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Batıkent Emekli Etkinlik Merkezi ve Emekli Lokali Açılış Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve vatan için şehit olmuş tüm aziz şehitlerimizin anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kıymetli katılımcılar, emekli vatandaşlarımızın sosyal, psikolojik ve fizyolojik olarak sağlıklı, kaliteli bir yaşam sürdürebilmeleri için çeşitli etkinlikler ve programlar düzenleyerek hayatlarını daha renkli yaşanabilir hale getirmek için Emekliler Meclisi projemizi hayata geçiriyoruz. Emekliler Meclisi projemiz önümüzdeki günlerde açılışlarını gerçekleştireceğimiz BATIKENT Emekli Lokali, Demetevler Emekli Lokali, Öveçler Emekli Etkinlik Merkezi, Gençlik Parkı Engelli Emekli Lokali, Cemre Parkı Kişisel Gelişim Merkezi açılışlarımızla emeklilerimizin serbest zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmelerini ve sosyalleşmelerine katkıda bulunmaya devam ediyoruz. Ayrıca Altın Park, Dikmen, Elmadağ, Çubuk, Sincan, Turkuaz bölgelerinde aktif yaşlılığı hedef alan uygulamalarımız ile bu bölgelerdeki emekli lokallerimiz emekli vatandaşlarımıza aktif hizmet vermektedir. Konuşmalarını yapmak üzere Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'ı kürsüye arz ediyorum.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorların mavi.
Sevgili hemşerilerim, sevgili hanımefendiler, sevgili beyefendiler, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekillerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Büyükşehir Belediye'mizin bugün Emekliler Lokali'nin açılışına hep beraber tanıklık ediyoruz. Emeklilerimizin yaşantısını daha güzel yaşaması için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Hem bu münasebetle, hem yaptığı yeni mahalleye yeşil alanlarla, parklarla, yeni mahalleye kazandırdığı ASKİ'nin Sel giren bütün sitelerini kurtardığı için, ASKİ'nin çalışmalarını verimli bir şekilde beş senedir Yeni Mahalle'ye çok büyük hizmet yaptığı için, ayrıca sosyal yardımlarda Yeni Mahalle bölgesindeki vatandaşlarımıza da hiçbir parti farkı gözetmeden onlara el uzattığı için, yine Yeni Mahalle bölgesinde bu Batıkent bölgemizde eksik olan itfaiye binasını yaptığı için, yeni otobüsleri Yeni Mahalle'ye de bırak, kazandırdığı için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma Yeni Mahalleliler adına, şahsım adına teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, otuz bir Mart'ta seçimi, yeniden seçimlere gidiyoruz. Batıkent, Batıkent halkının, demokrat halkının her zaman yanımızda olduğunu biliyorum. Ama yine de bu seçimlere giderken otuz bir Mart'ta herkesin sandığa gitmesini ve Yeni Mahalle'de demokrat anlayışın, sosyal demokratçılığın Ankara'da devam etmesi için sadece kendiniz değil, komşularınızla, arkadaşlarınızla hep beraber sandığa gidip sandığa sahip çıkacağınıza yürekten inanıyorum. otuz bir Mart seçimleri ülkemizin kaderi olacaktır. Aydınlık Türkiye'yi hep beraber gerçekleştireceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yılgınlığa, korkmaya hiç gerek yok. Cumhuriyetin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak. Onun devrimleri ilelebet yaşayacaktır. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, Parti Meclis Üyesi Profesör Doktor Armağan Erdoğan aramıza katıldı. Hoş geldiniz diyorum. Ankara Milletvekilimiz Umut Akdoğan aramıza katıldılar. Hoş geldiniz diyorum. Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli katılımcılar, konuşmalarını yapmak üzere başkent Ankara'da yirmi beş yıllık karanlığın üzerine güneş gibi doğarak başkent Ankara'yı yeniden Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti yapan, verdiğiniz emaneti canı gibi koruyan, başınız dara düştüğünde Hızır gibi yetişen, Ankara'nın hakkını aslanlar gibi savunan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı buraya davet ediyorum.
Gibi biz bu yurda varsın.
Abi çocuğu indir çocuğu. Alo. Abi çocuğu indir.
Eyvallah. Sayın Milletvekilim, sağ olun efendim. Sayın Yenimahalle Belediye Başkanım, tüm protokol, değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşerilerim, zaman zaman konuşulduğu zaman sosyal belediyeciliği sadece sosyal destek anlamında anlıyorlar. Ama hemşerilerimizin her yaş grubunun kendilerini sosyalleştireceği, vakit geçireceği, insanlarla birlikte olacağı alanları hazırlamak da en önemli görevlerden birisidir. Bu nedenle Yeni Mahalle ilçemize kazandırdığımız BATIKENT Emekli Etkinlik Merkezi ve Emekli Lokalı'nın açılış töreninde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizim yaptığımız projelerin tamamı içinde insan olan projeler. Halkın parasını proje yapıyorum adı altında çöp projelere harcamıyoruz. Tümü insanların kullanışına yarayışlı projeler olması lazım. Yani her yer gittiğim yerde söylüyorum, şehir girişindeki çıkışındaki kapıların, o estetikten yoksun kapıların kime ne faydası var, hangi insana faydası var, hangi Ankaralı'ya faydası var? Bugünkü maliyeti üç yüz elli dört yüz milyon lira. Bunun yerine yıllardır suyu çok pahalı satıp Ankara'nın iki yüz otuz iki köyünde, mahallesinde kanalizasyon açıktan akarken, yüzlerce köyde su yokken paraları buraya aktarmak hangi anlayıştır? Şimdi sayın rakibim de televizyona çıkmış, Ankara'nın merkezinde Tulumtaş köyünde kanalizasyon hala yok diyor. Muhtar da hemen kendisini yalanladı, Büyükşehir yaptı diye. Yok derken siz yirmi beş yıl Ankara'yı yönettiniz. Bu kanalizasyon kapalıydı da birisi mi açtı? Buralarda su vardı da birisi mi kesti? Yıllardır ne işlerle uğraştınız? Ne işlerle uğraştınız yıllarca? Ancak göz boyayan işlerle uğraştınız. Yerin altındaki yapılan yatırım görünmez diye insanların sağlığını hiçe saydınız. İnsanların en hayati ihtiyaçlarını hep görmezden geldiniz. İşte aramızdaki fark, aramızdaki belediyecilik anlayışı budur.
Dün Etimesgut'ta Yapracık'ta Aile Yaşam Merkezimizi açtık. Nasıl açtığımızı söyleyeyim. Orası da oldukça yerleşim bölgesine uzak, TOKİ konutlarının yoğun olduğu bir yer. Şehre uzak olunca adeta taşrada yatar gibi birçok sosyallikten mahrumdu. Seçilir seçilmez gittik, bütün apartman dairelerine form bırakmak suretiyle Büyükşehir Belediyesi'nden beklentiniz nedir? Bir proje yapmak istiyoruz. Bu projeyi sizin ihtiyacınız doğrultusunda yapalım. Çünkü dedik para sizin paranız. Yani şuraya bir eser yapalım da görünsün diye değil, sizlerin en fazla kullanmak istediğiniz, ihtiyacınız olan neyse diye bunun üzerine yaptığımız anket formlarından oraya o aile yaşam merkezini onların talepleri doğrultusunda yaptık. Aynı zamanda bugün Demetevler Emekli Lokalini, Öveçler Emekli Etkinlik Merkezi'ni, Gençlik Parkı Engelli Lokalini ve Cemre Parkı Kişisel Gelişim Merkezi'nde açılışını gerçekleştiriyoruz. Malum ayın yirmi birinden sonra açılış törenleri yasak olduğu için böyle toplu toplu açacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde de duyuracağız. Cumartesi günü yanlış hatırlamıyorsam Fethi Başkanımın büyük bir açılışı var. Aynı zamanda da pazar ya da pazartesi gün elli futbol sahası büyüklüğünde ranttan kurtardığımız, betonlaştırmadan kurtardığımız Batıkent'te büyük bir rekreasyon alanını inşallah açıp seçimden önce açılışını gerçekleştireceğiz. Bir de her gittiğimiz yerde yapılan tesislere yaptığımız masrafı da harcıyoruz. Bugün bu açılışını yapacağımız tesis sekiz milyon lira maliyette gerçekleştirildi. Dünkü e, Yapracık'taki aile yaşam merkezimizde elli beş milyon liraya mal edilmişti. Önümüzdeki dönemde buraları kullanacak emeklerimiz için de bir müjdemiz var. Önümüzdeki dönemde inşallah emekli meclisi kuracağız. Yani emekli vatandaşlarımızın belediyelerinden beklentilerini tam olarak ölçüp onlara daha iyi hizmet etmek için emekli meclisini kuruyoruz ve bu meclisin içerisine belediyemizden beklentilerini bildirecek şekilde komisyon üyeleri ve meclis başkanı seçilecek. Aynen kent konseyinde olduğu gibi onları bir şekilde karar alıp bize gönderecekler. İnşallah biz de belediye meclisinden onların talepleri doğrultusunda kararlarımızı alacağız. Bu ister fiziki mekanlar olabilir ya da emeklerimizin günlük hayatını kolaylaştırıcı, bizim göremediğimiz tür, ne tür talepler olursa onlar hakkında karar vermek olacak. Değerli hemşehrilerim, Bugün yine cep telefonlarınıza mesaj geldi. Otobüsler emeklilere bedava olacak. Bir sürü saydırıyorlar. Şimdi her şeyden önce bu otobüslerdeki ücretsiz binme işine kararı Cumhurbaşkanlığı veriyor. Yani daha önceden bir kanunla bunu iktidar olduktan sonra getirdiler. Dolayısıyla belediyenin bir yetkisi yok. Belediye meclisinin de bir yetkisi yok. Sayın Turgut Altınok, siz hükümete mensup bir belediye başkanısınız. Bu verdiğiniz vaat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün akşam yayınlayacağı bir kararnameye bağlı. Niye bir Nisan, her şeyi bir Nisan, bir Nisan diyorsunuz? Elinizden tutan mı var vaatlerinizi? Yapıp geçsenize, neyi bekliyorsunuz? Artık kaybedeceklerini anlayınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Bol keseden vaatleri aynen devam ediyor. Şimdi İstanbul'daki adaylar için bir şey demiyorum, yetkisi yok ama sizin vaat ettiğiniz şeylerden birçoğunu şu anda Keçiören Belediyesi'nde niye uygulamıyorsunuz? Mesela şimdi Türkiye'de aramızdaki belediyecilik anlayışının nereden kaynaklandığını söyleyeyim. Bugün, dün mesela Altındağ'da belediye işçileri grev yaptılar. Hani ikide bir büyükşehir batık diyorlar. Halbuki kredisi en yüksek belediyenin biz olduğunu açıkladık. Aslında burada bizde olmayan belediyelerin hepsi batık. Haberiniz olsun ilçe belediyelerinin. En güzel örneği ne oldu? Dün Altındağ Belediyesi işçilerin ödeneklerini ödeyememiş. Onlar da gittiler Altındağ Belediyesi'nin önünde başladılar gösteri yapmaya. Ya diğerlerinde de aynı. Diğerlerinde de aynı. Onları inşallah yeni belediye başkanlarımız seçildikten sonra halka gösterip teşhir edecekler. Ve ne oldu biliyor musunuz? Şimdi o işçiler Altındağ Belediyesi'nin işçisi diye ben seyretmedim. Haber gönderdim kendilerine. Akşam iftar yemeği, çay, kahve ve sahurda da aynı şekilde yemek gö- göndermek suretiyle nerede darda olan insan varsa büyükşehir hemen yanında. Benim için fark etmiyor. Herhangi birisi benden talepte bulunsun, yetiyor. Yani belediyecilik anlayışımız bu. Beypazarı'nda bir ara kömür ocağında çalışanlar yedi sekiz ay maaş alamamış. Okullar açılacak, çocuklarına hiçbir şey alamıyoruz diyorlar. İşte Ankara Büyükşehir oradadır. Kimin ne derdi varsa. Dolayısıyla bu sene daha farklı bir şeyle karşılaştık. Yani normal sosyal desteklerin dışında hükümet birdenbire emeklilere yedi bin beş yüz lira açıkladı. Sonra on bin lira yaptı. Daha sonra da Açlık sınırını on altı bin lira olarak açıkladı. Bu nedir? Emeklileri açlık sınırının altında yaşamalarını kabullenmek demektir. Yani siz on altı bin lira açlık sınırını belirleyen de sizsiniz. Peki bu on bin lira nedir? Biz şöyle diyebilirdik, bakın bunlardaki belediyecilik anlayışı olsaydı bize ne? Bu hükümetin işi. Hükümet verirse verir, vermezse belediyenin bir sorumluluğu yok diyebilirdik değil mi? Hayır. O emeklerini yıllarca bu ülke için harcamış insanların o durumda olmasına asla gönlümüz razı olmadı ve Türkiye'de ilk defa bir büyükşehir belediyesi olarak, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak devreye girdik. Kendilerine mesaj yayınladık. Asgari bu söylediğimiz şartları taşıyan, ayrıca ikinci, üçüncü geliri olmayan bu durumdaki bütün emeklilerimiz belediyemize başvurur dedik. on iki on üç binde başladı, şu anda on dört bin lira. Pardon, otuz dört bin kişi oldu. otuz dört bin emekliye şu anda düzenli olarak destek oluyoruz. Ne zamana kadar? Onlar insanca yaşayacağı ücreti alınıncaya kadar. Bundan daha büyük proje var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Şu binayı üç ay sonra, bir sene sonra da yapsak bir kayıp olur muydu? Olmazdı. Ama insan işte geçinecek, evinde ısınacak, insanca yaşayacak, yemek yiyecek. Hangisi acildir? Önce insandır. Bizim bakışımız odur ve inşallah bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra bu konuyu sordular, emeklilerin durumunu. Biz olmasaydık o maaşı da alamazdı dediler. Bakın, iki bin ikiyi kastediyor aynı zamanda. Birincisi, emeklilere siz herhangi bir iane falan vermiyorsunuz. Hibe vermiyorsunuz. Bu emeklilerimiz yıllarca size prim ödedi. Hep Kemal Bey'i şimdiye kadar suçladınız. yirmi küsür senedir de siz idare ediyorsunuz. Demek ki S S K'yı doğru dürüst yönetemediniz ki şimdi bunlara bu maaşı veriyorsunuz, öyle mi? Daha öncesine gidelim. Daha öncesine gidelim. iki bin ikideki emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı beyler. iki bin ikiyi hep bizden önce bizden önce diyorsunuz ya. Sizden önce daha iyiymiş emeklilerin durumu. Son olarak şunu söyleyeceğim değerli hemşehrilerim. Biz bunu söylemeye başlayınca İstanbul'daki adayları iki bin beş yüz, Ankara'daki ben de belediye başkanı seçilirsem beş bin lira vereceğim dedi. Bu nedir biliyor musunuz? Hükümetin bu konuda Hükümetin bu konuda başarısız kaldığının ispatını kendi adayları söylüyor. Eğer emekliler iyi maaş alıyor olsaydı siz bunları söylemezdiniz. Ama ama nasıl olsa seçilemeyeceksiniz, bu vaatler askıda kalacak. Gerçekten emekliyi düşünüyorsanız bir zahmet Ankara, İstanbul ve Türkiye'deki bütün büyükşehir belediye başkanları adayları olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na çıkıp ne kadar zor durumda kaldığınızı, emekliler zor durumda kaldıkça biz de zor durumda kalıyoruz diyerek hiç olmazsa emeklilere bir faydanız olsun. Ve kendisi aynı zamanda belediye başkanı, sekiz aydır biz bu destekleri bulunuyoruz. Daha bir tane emekliye desteği falan da olduğu yok. Elinden tutan hiç kimse yok. Evet, emeklinin sandıkta hesap soracağı zaman geldi. Değerli hemşehrilerim, çok da uzatmak istemiyorum. Bugün belediye encümenle muhalefetin üyeleri gelmiyor. Belediyenin işi aksasın diye mazeretsiz bir şekilde. Bugün Ulus'taki esnafımızın kira sözleşmesi vardı, kira ihaleleri vardı. Geçen ay, geçen on beş yirmi gün önceki toplantıya katılmayınca hepsi mahzun mahzun geri gittiler. Neyse yeniden o beş yüz bin lira masraf yapmıştı belediye ihaleleri için. yedi yüz elli bin daha bize yaptırdılar. Gittik başlarında durduk ve esnafın mağduriyetini giderdik. Dolayısıyla ve ay haklarında da suç duyurusunda bulunacağız. Belediye hizmet diye geliyorsunuz, vatandaşa eziyet ediyorsunuz diye. Ve bu arada değerli hemşehrilerim, son günlerin tartışmasını biliyorsunuz. Mal beyanı tartışması. Bu tartışma nereden çıktı? Artık bizler belediye başkanları olarak Sayın Başkanım gibi bütün Türkiye'de bütün belediye başkanlarının başı dik kessin istiyoruz. Bunun yolu nedir? Şeffaflıktır, açık ihalelerdir, hesap vermektir, ortak akılla kenti yönetmektir. Dolayısıyla biz dedik bir öncü olalım, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Mal beyanımız iki bin on dokuzda göreve başlarken neymiş? Şimdi ne olmuş? Ortaya serdik. Ve bütün Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarına dedi ki siz de çıkarın. Çünkü sizler de uzun süredir kamu görevi yapıyorsunuz. Ses yok. En son mallar bana aittir, hepsi Allah'a ait dedi, geçti. Evet, bütün dünya Allah'a ait, hüküm veren o.
Ama ben her zaman yerde şunu söyledim. Ben beş yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda yüzlerce şikayet edildi. Hep böyle iftiralar, tweetler üzerine müfettiş geldi. Bizim şikayetlerimiz hala bekliyor İçişleri Bakanlığı'nda. Ama neredeyse müfettişleri oturtacak yer bulamaz hale geldik. Bugüne kadar o kadar inceleme yapıldı ve sonuçlandı ki daha bir tane personelim benim savcılığa gitmedi. Dolayısıyla böyle bir örnekten yola geçerek, yola çıkarak hepiniz mal beyanınızı açıkladım, açıklayın dedim. Hala yok. Açıklayıncaya kadar devam edeceğim. Açıklayıncaya kadar bütün halk parasını kullandırdığı insanların bu parayı ne yaptığını görmeli. Bizimkini web sayfasından görüyor. Onların parasıyla zenginleşip zenginleşmediğini görmeli. Ben beş yıldır hiçbir yere fotoğrafımı asmadım. Beş yıldır bir tane minibüs, bir şoför, bir korumayla gezdim. Ne çakarlı araç ne konvoy. Onlar <laughs> o konvoyları sizin paranızla yapıyorlar. Ve bunun da hesabını vermiyorlar. İşte bunun hesabını öbür dünyaya bırakmak yok. Hepimizin inancı var mübarek gün. O hesabı sandıkta siz soracaksınız. Ve çok kuvvetli şekilde soracaksınız. Ve değerli hemşehrilerim, inşallah başkanımın söylediği gibi ayın otuz birinde sandığa gidiyoruz. Biz şunun peşindeyiz. Allah'ın izniyle yeni mahallede bir sorun zaten yok. Biz istiyoruz ki ilçelerde de oy alalım. Şöyle bir şey var, yüzde altmış oy alsak bile belediye meclisinde azınlıkta kalma ihtimalimiz var. Maalesef böyle yanlış bir mevzuat olmuş. Onun için Yeni Mahalle Belediye'mizle birlikte belediye meclisinde tanıdığınız varsa Ankara'nın çeperlerindeki tüm belediyelerinde belediye başkanlarımızın seçiminde kazandırıp aynı sosyal belediyeciliğin orada da uygulanması için bir fazla desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, sizleri biraz bekleteceğiz. Batıkent Emekli Etkinlik Merkezi ve Emekli Lokalimizin açılışını gerçekleştirmek üzere Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'ı, Mahalle Muhtarımız Sayın Ali Fidan'ı, Ankara Milletvekilimiz Sayın Umut Akdoğan'ı, Parti Meclis Üyemiz Profesör Doktor Armağan Erdoğan'ı buraya davet ediyoruz.
Sırtımız yere gelmiyor bizim düşmanın cesareti, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda karşıyız. Duysun cihan, duysun Duysun bizim bu gökdeniz.
Evet, sevgili Batıkentler ve Batı sitesinin sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Aramızda bugün Büyük Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, Yeni Mahallenin Yeni Mahalle Belediye Başkanımız, aslında Yeni Mahallenin abisi Fethi Yaşar burada. Mansur Başkanımı çok anlatmaya gerek yok. Zaten kendisi söylüyor. Sosyal belediyeciliği en yükseğe çıkaran bir belediye başkanı ve mahallemize yaptığı hizmetler için hem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Yeni Mahalle Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarınıza sağlık.
Kıymetli Batıkentliler, Batıkent Emekli Etkinlik Merkezi ve Emekli Lokalimiz Batıkent'e, Yeni Mahalle'ye, Ankara'ya hayırlı uğurlu olsun. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar, Batıkentli hemşerilerinin göstermiş olduğu ilgiye, sevgiye çok teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyor.
Beyaz ve kırmızı Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.